Neden Haydarabad'a gitmek istiyorsun? Bu durumda seyahat edemezsin ki.
Neden? Neden seyahat edemezmişim?
Ablanı görmek istiyorsun değil mi? Senden oraya gitmeni de o istemiştir. Seni bu kadar düşünüyorsa o zaman doğuma kadar burada kalsın.
Buna gerek yok. Sen beni düşündün mü ki başkası düşünsün?
Evet haklısın, seni hiç düşünmüyorum. Ve bugüne kadar da seninle ilgilenmedim. Senin ise tek yaptığın ailemden şikayet etmek. Rida, annem, seninle ne zaman ilgilenmediler ha söyle. Kim gelip senden yemek yapmanı istiyor? Sadece senin iyi olmanı istiyorlar.
Harun lütfen. Neden anlamak istemiyorsun? Sana çok ihtiyacım var. Lütfen. Lütfen beni burada bırakıp gitme.
Sen de beni anla. Bu o denli iyi bir fırsat ki senin inadın yüzünden bile olsa da bırakamam. Umarım anlamışsındır.
Peki bunu neden yapıyorsun?
Hakikati öğrenmek için.
Öyle mi? Derdin gerçeği öğrenmek mi yoksa o masum kızın hayatını mahvetmek mi?
Ama ben o masum kızla bir skandal yaşadığınızı duydum. Onunla evlenmeye bile kalkmışsınız. Ama sonra aranıza egonuz girmiş. Fakir bir aileden gelen basit bir kız sizi herkesin önünde tokatlayıp saygınlığınızı mahvetmiş. Öyle bir kızla evlenemezdiniz. Daha sonra intikam almak için onu kaçırmışsınız. Bu sayede hem onunla evlenmediniz hem de egonuzu rahatlattınız.
Kapa çeneni! Benimle böyle konuşmaya nasıl cüret edersin? Bu ne küstahlık böyle?
Bağırarak kimi susturacaksınız? Bakın, insanlar hala o taciz olayını unutmadı. Ne olacağını sanıyordunuz? İnsanların bu iğrençliği kısa süre sonra unutacağını mı? Aynı şeyler tekrar gündeme gelirse bu senin için kötü bir reklam olur. Herkes yine sadece senin hakkında konuşacak.
Bak boş yere başını derde sokmaya çalışıyorsun.
Hayatını önemsediğini sanıyordum.
Senin tehditlerinden kesinlikle korkmuyorum Sultan Bey. Bütün dünyaya senin gerçek yüzünü göstereceğim. Çaresiz ve masum bir kıza neler yaptığını öğrenmeyen hiç kimse kalmayacak. O kızın hayatını mahvettin ama şu anda çok mutlu bir evliliği var. Şimdi de bu mutluluğu elinden alıp onu eski günlerine geri mi döndüreceksin? Hayatını mahvetmek sana ne kazandıracak?
Senin gibi kızları çok iyi tanırım. Bana şantaj yapmak için ne kadar para aldın? Söyle, daha fazlasını veririm.
İstersem siyasi rakibinle el ele verip bütün hayatını mahvedebilirim. Ama ben bunu istemiyorum. Çünkü başka bir şey yapmak istiyorum. Gerçekten farklı bir şey. Herkesin duyduktan sonra büyük şok yaşayacağı bir şey. Senin hakkında öyle bir haber yapacağım ki gündem çalkalanacak. Zavallı masum bir kızı taciz ettiğini sadece sen biliyorsun. Onunla evleneceğine söz vererek hayatını mahvettin. Sonra da onu kaçırdın.
Ben Nagin'i kaçırmaktan başka hiçbir şey yapmadım. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki bunu hayal bile edemezsin. Bu bir açık çek. Onu al ve hemen kaybol.
Ben bunu istemiyorum. İstediğim başka bir şey var.
Ne istiyorsun?
Harun Malik.
Harun Malik mi? Bunun onunla ne alakası var?
Nagin'le ne alakan var?
Eskiden vardı.
O zaman yeniden başlayabilirsin. Nagin'in kalbini tekrar kazanmak için çok çalıştın. Maalesef bu olmadı. Ama endişelenmene gerek yok. Sana yardım edebilirim. İkimizin de amacı aynı. Hedeflerimize koşuyoruz. El ele verip birbirimize yardım edelim ve ikimiz de hedefimize ulaşalım.
Çünkü başka bir şey yapmak istiyorum. Çok farklı bir şey. Herkesin duyduktan sonra büyük şok yaşayacağı bir şey. Senin hakkında öyle bir haber yapacağım ki gündem çalkalanacak. Zavallı masum bir kızı taciz ettiğini sadece sen biliyorsun. Onunla evleneceğine söz vererek hayatını mahvettin. Sonra da onu kaçırdın. Evet, bir karar verebildin mi?
Tamam, teklifini kabul ediyorum. Ama sakın bu tehdidinden korktuğumu ya da iftiraya uğramaktan çekindiğimi düşünme. Bunu kendim için yapıyorum. Harun'u Nagin'in hayatından çıkarmak için bana yardım edebilirsin. Harun'la Dubai'ye gitmek istiyordun değil mi? Peki tamam. Seni de onunla Dubai'ye göndereceğim. Sırf bu yüzden Harun'un çalışacağı yerle konuştum. Kabul mektubu yarın eline geçer. Sana 20 milyon vereceğim. Ve Dubai'de dayalı döşeli bir ev. İkiniz birlikte orada hayatınızı yaşayabilirsiniz. Ama şunu sakın unutma. Bundan böyle medyada benim olayımla ilgili hiçbir şey söylemeyecek ve yazmayacaksın, tamam mı? Benim ismim ne? Sultan Durani.
İsmini gayet iyi biliyorum. Bana bunu hatırlatmana gerek yok.
Tamam. Bundan böyle benimle görüşmeyeceksin. Harun yarın sabah Dubai'ye gidiyor. Hemen oraya git ve Harun'u seninle evlenmesi için ikna et.
Sorun da bu. Karısını gerçekten çok seviyor.
Bu benim sorunum değil.
Hayır, bu senin de sorunun. Bundan ikimizin de çıkarı var. Eğer Harun Nagin'i terk ederse Nagin mutlaka sana geri döner.
En çok istediğim şey onun bana geri dönmesi. Nagin'e zorla bir şey yaptırmak istemiyorum. Beni eskiden olduğu gibi sevmesini istiyorum. Beni çok seviyordu. Harun'un Nagin hakkında yanlış düşünmesi gerekiyor.
Nagin'i Harun'a karşı yanlış yönlendirmek kolay. Ama Harun için bu çok zor.
Lütfen beni bırakıp gitme. Sensiz yaşayamam Harun. Lütfen beni bırakma.
Ama ben nedense benimle yaşayamayacağını hissediyorum. Senin de anlaman gerekiyor. Bu o kadar büyük bir fırsat ki senin inadın yüzünden bile olsa vazgeçemem. Umarım anlamışsındır. Neden bu kadar düşüncesizce davrandığını anlamıyorum. Söyler misin neden sürekli benim verdiğim kararlara karşı çıkıyorsun?
Hayır, yalan söylüyor. Kocasından bir şey saklayan kadın her şeyi yapabilir. Lahor'da mutlaka bir şey yapmış. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Oğlumu kandırıp kendisiyle evlenmeye ikna etti. Ayrıca ailesi hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Bu kız en küçük bir şeye bile çok üzülüyor. Kendi mutlu değil, başkasının mutlu olmasını da istemiyor.
Benden bir şey saklamakla beni ne kadar utandırdığını biliyor musun? Karımdan duymam gereken bir şeyi başka birinden öğrendim. Bu ne demek biliyor musun sen?
Ne sanıyordun ha? Eğer bana bunu anlatsaydın seninle evlenmez miydim? Gerçekten çok aptalsın. Senin için annemle kavga ettim ama bana yalan söyledin. Söylediğin başka yalanlar da var mı? Benden başka neler sakladın? Başka hangi yalanları söyledin? Nagin!
Kocasına yalan söyleyen kadın kim bilir başka neler yapmaz. Ailesi hakkında hiçbir şey bilmiyoruz.
Nagin? Nagin!
Harun, ona birden ne oldu? Durumu iyiydi. Yoksa yine kavga ettiniz de mi bu hale geldi?
Hayır, kavga etmedik. Sadece Dubai'ye gidecek olmama çok üzülüyor.
Nagin gerçekten çok nankör. Böyle bir şey için üzülmesi gerçekten çok tuhaf. Bir kez daha
Lütfen yeter artık anne. Doktor, Nagin nasıl?
Şu anda durumu iyi. Size söylediğim gibi tansiyonu çok yüksekti. Hamile bir kadın için bunun ne kadar tehlikeli olduğunu söylememe hiç gerek yok sanırım. Buna yaşadığı stres de sebep olmuş olabilir. Çünkü yüzüne bakınca acı çektiği belli oluyor.
Peki benim yapabileceğim bir şey var mı doktor?
Onu mutlu etmelisiniz. Endişeden uzak durmalı, kendini üzmemeli.
Ama durumu şu anda iyi, öyle değil mi?
Evet, iyi şimdilik tehlikeyi atlattı. Ama eşinizin durumu biraz karmaşık tabii. Bakın, size daha önce de söylemiştim. Demir oranı çok düşük. Buna karşın tansiyonu yüksek. Stres onun için, yani onun sağlığı için çok tehlikeli. Dikkat etmeniz gerekiyor.
Tamam.
dinle. Bu kız en küçük bir şeye bile çok üzülüyor. Kendi mutlu değil, başkasının mutlu olmasını da istemiyor.
Rita, lütfen gidip Nagin'in kahvaltısını getirir misin?
Evet abi. Tamam.
Bir dakika dur. Önce abinin kahvaltısını getir. Yola çıkma vakti yaklaştı.
Bana kahvaltı getirmene gerek yok çünkü uçağı kaçırdım.
Sen ne demek istiyorsun? Bugün Dubai'ye gitmiyor musun?
Hayır. Nagin'i bu durumda bırakıp hiçbir yere gidemem.
Nagin'in yanında kalacağım. Rida, lütfen hemen kahvaltısını getir.
Bunu neden yapıyorsun ki? Artık durumu iyi. Hepimiz onunla ilgileniyoruz. Doktor sadece stresten uzak durmasını söyledi. Hepsi bu.
Abi endişelenmene gerek yok. İkimiz yengemle en iyi şekilde ilgileneceğiz. Bunun için Dubai'ye gitme planından vazgeçmen iyi olmaz. Bu senin kariyerinle ilgili bir mesele. Bundan vazgeçemezsin.
Konuşmanın hiçbir yararı yok. Annesinin mutluluğu umurunda değil. Kız kardeşi de değil. Varsa yoksa karısı.
Senin mutlu olman için gidecektim. Yoksa burada iyi bir işim var zaten. Ayrıca Nagin'i burada bu şekilde bırakırsam içim rahat etmez.
Benim de Dubai'ye gitmediğin için içim rahat etmiyor. O kızda minnet diye bir şey yok. Onun gibisini daha önce hiç görmedim. Ayrıca çok kıskanç. Kocasının yaptıklarıyla ilgili sorunu var.
Abi aklıma bir şey geldi. Nüzhet ablayı çağıralım. Senin yokluğunda bizimle birlikte yengemle o da ilgilenir.
Hayır hayır, Nüzhet abla buraya gelmeyecek. Gelmesi çok zor, iki çocuğu var. Bu çok zor olur, gelemez.
Ben onunla konuşurum Harun. Sen Dubai'ye gitmek için hazırlan.
Uçuş iptal oldu anne. Bir sonraki uçuş için yer ayırtacağım.
Gördün mü anne? Yengem yine bütün planımızı mahvetti.
Hiç anlamıyorum. Bu kadının nasıl bir sorunu var da bizi de aynı şekilde mutsuz etmeyi başarabiliyor.
Alo? Alo. Alo.
Alo. Alo. Alo. Alo.
Ramşa'nın söylediği şeyi kabul ettin, öyle mi? Sana bir şey yapabileceğini...
Hiçbir şey yapamaz. Sonuçta bu anlaşma Nagin'i geri almak için iyi oldu. Bu oyunda kimsenin bir kaybı yok. Ramşa ve Harun'u sonsuza dek Dubai'ye gönderiyorum.
Peki Harun'dan boşandıktan sonra döneceğinin bir garantisi var mı sence? Nagin sıradan bir kız değil. Bunu anlaman gerekiyor. Şu anda ailesini kurtarmak için sessiz kalıyor. İş arkadaşını kurtarmak için neler yaptığını sen daha iyi biliyorsun. Arkadaşı için cesur adımlar attı. Bu sefer de ailesi için emin ol aynı şeyleri yapacaktır.
Bunların hepsi bir varsayım. Bütün bunlarla başa çıkabilirim. Artık Ramşa ile Harun bu oyundan ayrılıyor. Benimle evlenmesi için Nagin'i ikna etmem hiç de zor olmayacak.
Ramşa gibi kurnaz birine güvenmekle hata yapıyorsun. Bazı gerçekleri görmezden geliyorsun. Para için Harun'dan vazgeçtiğini unutma. Her şeyi yapabilir. Sana şantaj yapacak.
Hayır, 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 hayır. Onu susturmak için ne kadar para gerekiyorsa verdim. Eğer çenesini kapalı tutmazsa o zaman... Bunları düşünmene gerek yok. Harun şu anda Dubai uçağında ve yarın da Ramşa gidiyor. Oraya gidince Nagin'le ilgili her şeyi anlatacak.
Seninle ilgili her şeyi mi?
Ama ismimden bahsetmeyecek. Sadece Nagin'in evlenmeden önce zengin biriyle ilişkisi olduğunu anlatacak. Ve tabii ki düğün gecesi kaçırıldığını da.
Ne sanıyorsun Sultan? Bu kadar küçük bir şey için boşanacağını mı? Peki Ramşa onun hamile olduğunu biliyor mu?
Hamileliğin birçok komplikasyonu var. Ayrıca bu konuda
Ne oldu?
Harun?
Harun. Onun ne işi var burada?
Sakın dışarıya çıkayım deme. Ona yurt dışında olduğunu söylemiştim. Harun? Burada ne işin var? Senin şu anda Dubai uçağında olman gerekmiyor muydu?
Nagin rahatsızlandı. Ben de bu yüzden uçuşu iptal etmek zorunda kaldım.
Anladım. O zaman yarınki uçakla gidersin. Hem neden buraya geldin ki? Karının yanında olmalıydın, sana ihtiyacı var.
Efendim, iyi ki sizinle karşılaştım çünkü konuşmamız gereken önemli bir şey var.
Bunun için hiç vaktim yok.
Aa, bir dakika efendim. Beni dinler misiniz lütfen? Efendim, bu çok önemli. Ben gerçekten üzgünüm efendim. Bunun meslek etiğine aykırı olduğunu biliyorum efendim ama ben çok, çok zor durumdayım.
Bir dahaki sefere dikkat et. Dinliyorum.
Efendim, Nagin gerçekten hiç iyi değil. Bu yüzden Dubai'ye gidemem.
Gidemem de ne demek? Benimle ne ilgisi var? Seni ben mi gönderiyorum?
Efendim, evet biliyorum beni siz göndermiyorsunuz ama bana çok değer verdiğinizi de biliyorum. Beni eğittiniz, beni işimi hak edecek düzeye getirdiniz ama ne kadar çaresiz olduğumu anlayın. Lütfen beni tekrar işe alın.
Ne? Sen aklını mı kaçırdın? Bu mümkün değil. Sen istifa ettin ve ben de senin istifanı kabul ettim. Senin yerine işe birini aldım. Onu kovayım mı yani? Bir şey daha var. Kaldığın evi de başka birine kiraladım. Bir ay içinde evi boşaltman gerekiyor.
Efendim bir dakika beni dinleyin. Bu kadar sürede her şeyi nasıl ayarlayabilirim ki?
Seninle boşuna mı konuşuyorum ben?
Efendim, efendim lütfen dinleyin.
Neden anlamak istemiyorsun? Önüne harika bir fırsat çıktı ve sen bunu elinin tersiyle çeviriyorsun. İnanılmaz bir maaş alacaksın. Aklın yerinde mi?
Efendim ben...
Harun, sen burada ne arıyorsun? Bugün gitmeyecek miydin?
Uçuşunu iptal etmiş. Oraya gidemezmiş. Sırf karısı üzüldüğü için gitmek istemiyor.
Neden? Yoksa karın gitmenle ilgili sorun mu çıkarıyor?
Hayır hayır, karımın sorun çıkardığı falan.
Daha fazla konuşmasan iyi edersin. Bu adam beni anlamıyor. Eğer sen onunla konuşursan belki anlar. Karısının kölesi olan hiç kimse bu hayatta başarılı olamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.